Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla bugün de karşınızdayım tabii ki de. Bugün Hello NEİGHBOR Diaries mi? Her neyse kimse okunuşu onu oynayacağız. Şu öncelikle burayı açıyoruz. Çok değişik ya. Size bir şey diyeyim mi? Oyunun grafikleri daha güzel olmuş. Şuraya baksanıza bir. Manzaraya bak. Bu da bizim orospu çocuğu komşunun evi. Bura mıydı lan evi yoksa? Her neyse. Ben yanlış da hatırlıyor olabilirim. Doğru da hatırlıyor olabilirim. Şimdi buradan bunu alabiliyor muyum? Komşu. Bir tane bundan alacağım. Aldım. Okey. Amına koyayım, boşa harcadım ben bunu şimdi ya. Her neyse. Çok da sikim neydi sanki. Değil mi arkadaşlar? Abonelerim için değer ya. Komşumuzun evine giriyoruz. Öncelikle bizim orospu çocuğu komşu. Komşu, sana bir şey diyeceğim. <clears throat> Öğrendiğim kadarıyla karın ölmüş trafik kazasından. Ama belki trafik kazasından ölmedi. Ben o karının bolarmış amını sikerek öldürdüm. Her neyse. Bu kadar taş aşk geçer. Ay yeter. Geçer namına koyayım. Aç burayı. Sikerim öyle işi. Muz. Oho. Kim ister muz? Yolum. <laughs> Neyse. Komik değil. Aa, ocak. Yumurta var. At muzu da. Ananı sikim. Onu da yani bunları toplayarak ananı sikim. Ne oluyor oğlum? Her neyse. Ananı sikerim ama ha. Biz önceki oyunda amına kodum şey yapamıyorduk. Kapıları açamıyorduk. Bunda da kapılar kendi kendine açılıyor. Adam altına sıçıyor amına koyayım. Nay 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 nay. Koş orospu çocuğu, koş koş. Burada ne var? Buraya girdik miydi arkadaşlar? Girmedik. Evet. Komşumuzun güzeli burada. Günlük duşa uzanıyor. 31 çekiyor. Girmeyeceğim ulan. Aç burayı. Açılmıyor. Ama bu hıkçırık tuttu beni de salmıyor ki amına koyayım. Hırçık kırçık kırçık kırçık. Aha. Pano. Aç. Kestim ulan ceyranınızı. Aa, sigara elimi yaktı. Bir 10 saniye bekleteceğim.
10 saniye doldu abi, nerede kaldın demeyin, 10 saniye dolmadı. Bura nereye çıkıyordu? Ananı sikeyim. Al bunu da. Al bunu da. Oyunun yine hiç videosunu izlemedim. Ay amına soktum. Ver lan. Yine hiçbir videosunu izlemedim. İzlemeyerek oynaması daha iyi olur. Oo, komşumuzun çirkin bıyığı. Al bunu da. Puh, at bunu buraya. Bak bu sefer tablo dik duruyor. Düşmüyor. Amına kodum. Düş lan yere. Ananı sikim, çok ses yaptık. Al bunu da. Aç burayı. Aç burayı. Bir tane de burada var. Aldık bunu da. Şimdi üst kata çıkacağız. Üst katta ne var? Bu amına kodumun komşusunun dil atarken ki tablosunu niye her yere koyuyorlar? Aç burayı da. Aç bunu. Niye benim açtığım tarafta çıkmıyorsun da hep karşı tarafında çıkıyorsun? Burada ne var? Bir sikim yok. Eskisinden sanki daha kolay gibi. Bak. Bunları nasıl kapatıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Burada kamera var. Tamam, kamerayı devre dışı bırakmanız lazım. DS makaka oluyor. Oluyor oraya. Ayıktınız mı? Ben ayıktım. Buradan geliyorsun. Anasının amcı. Abi bu manzarayı çekmem lazım benim ya. Çok güzel değil mi ya? Neyse. Komşumuzun götünün resmini de çekip paylaşacağım ki rezil olsun o orospu çocuğu. Şimdi ananı sikim, bu ne oğlum? Sökerim ki. Sök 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 sök. Aferin evlat. Sen bir orospu çocuğusun. Önce neredeydi lan benim şeye yakalandığım? Bu anahtar burada. Buradan yukarı, ananı sikim. Bu ne oğlum lan, bu kamerayı da kabloyu takip edeyim bir arkadaşlar. Yanlışlıkla eğildim. Kusura bakmayın. İsterseniz bakabilirsiniz yani. Hani <clears throat> bu aralar fark ettim de videolarım hiç izlenmiyor. Yani sevmiyorsunuz. Ben anladım, tamam, sıkıntı yok da bari kötü yorum yaparak beni kırmayın ya. Abi manzaraya bak ya. Çok güzel değil mi? Abi ben başından niye bunu oynamamışım da gitmişim o komşumuzun kıllı götünün olduğu şeyi yapmışım. Hayırdır kardeş? Al anahtarı. Aldım bunu. Aldım bunu. Bu anahtar nerenin? Nerenin olsun ulan sen? Bura nereye çıkıyor? Tırmanayım mı? Tırmanılmıyor ki. Bu ne? Levyeyi bırakayım. Hiçbir şey yapılmıyor. İniyoruz aşağıya.
Ananı sikeyim, bura ne? Abo! Manzara izleme yeri bile var. Bak. Orospu çocuğu benim evi gözetliyor buradan. Amına kodumun oğlu. Yani anan şu evin üst katında veriyordu. O günleri unutma. Akıllı dur. Ananı sikerim senin. Şimdi ben videolara niye fazla şey yapmıyorum arkadaşlar biliyor musunuz mu? Önem vermiyorum. Şu anda videolar zaten izlenilmiyor. Tamam mı? İzlenilmediği için de yani siz izlenilmediğini bildiğiniz bir videoyu yapmak ister misiniz yani? Yani izlenilmeyeceğini bile bile yapmak ister misiniz? Ve boşuna bir de hakaret yiyeceğiniz. Ben olsam yapmak istemem ama. Ben şu anda yani sizler için video bile çekiyorum ki yani ne bileyim çekiyorum işte amına koyayım ya. Seviyorum çünkü sizleri. Umarım siz de beni seviyorsunuzdur diyerekten devam ediyoruz. Bu ne? Fotoğrafla diyor bunu. Sapık komşunun porno dergileri. Aa, bizi bir hayale ışınladı. Para mı lan o? Hı. Babamla alışverişe gidik falan filan diyor işte. Abi bu çocuk yoksa o adam bizim babamız mı lan? Komşu bizim babamız mı ki? Oha. Kaçmadım diye şey yapmadım diye ananı sikeyim senin. Yapmıyorum. Devam ediyoruz. Hello Neighbor'un dairesi mi? Her neyse dairesi demiş. The Building. Şu tipini siktiğime bir baksanız arkadaşlar. Hadi yükleyiver. Ananı sikeyim. Vermiyorum yıldız mıldız. Şimdi buradan 8 kamerayı alacağım elime başka. Amına soktum. Her seferinde bana bir şey. Bak buradan gerekli şeyi al. Al bunu. Bunlar gerekmiyor ki demek ki. Amına soktumun. Buradan. Kapı varken niye ben camdan çıkıyorum kardeş? Benim evimin kapısı yok mu? Komşu ayık ol, gene ben geliyorum. O anayın buruşmuş amını çekeceğim. Şimdi bu ne işe yarıyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim orospu çocuğu komşunun yeri. Ananı sikim kaç. Kaç! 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 Ulan gördü tuttu amını siktim, kaçsana. Buna kodumun oğlu ya. Neredeydi o orospu çocuğu? Komşu. Amını siktimin oğlu, bak arabanı çalmışlar. Bura bak, beri bak, beri. Beri bak. Komşumuzun götünün resmini çekeceğim. Kaçarın yok ki.
Çekme bizi hem oğlu, kimse beğenmez ki. <laughs> Su içiyor azgın komşumuz. Çok seski. Ananı sikim. Gördü. Bu niye yürümüyor ya? Buna koyacağım ya. Burada yürüyorsun, orada yürümüyorsun. Seni sikerim sen ha. Ne yapmayı bekliyorsun? Komşunun tutmasını mı? Sikerim böyle telefonda ekranı da ya. Gel lan buraya sen de. Amına kodumun çocuğu. Bak beri, bak beri. Amına kodumun oğlu. Eve gireceğim. Sor da anan amına. Şimdi bizim bir tane arkadaşa oyunu gösterdim, böyle bir şey yapıyordu. Puh! Orospu çocuğu. Komşu, ben girmedim eve. Kesinlikle öyle bir şey yapmadım. Komşu. Çöktüm bura, beni görme. Bak bura benim sınırım. Sınırdayım. Siktir git yatağına yat ya. Emoğlu. Yat yat. Yat amına kodumun çocuğu. Yat lan aşağı. Ya ha git o salıncağa yat. Yat yat yat. Hadi. Gene esneme germe germeneme. Ananı sikim, girdim eve, vallahi girdim. Sinema moduna girdik. Şifre. Bu ne? 5. 5 mi? 5 başka? Hızlı mı olmamız gerekiyor? Ananı sikim, suyu açtık. Lan. Devam lan devam. Al bunu da. Siktir. Komşu gelecek komşu. Orospu çocuğu her yerden çıkabilir. Üst kat, üst kat, üst kat, üst kat, üst kat, üst kat. Kamera var mı? Yok. Aç burayı da. Aç burayı da. Ver bunu da. Ver item. Ver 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 ver. Hızlı oynamamız lazım ki komşu anamızı sikmesin. Devam ki. Neci? Açıl susam açıl. Kamera kurmuş. Çakal seni. Şifrenin oraya kamera kurmuş arkadaşlar. Kamerayı da buradan kapatıyoruz. Bunu aç. Ya oyun basit anlayana da. Ha bakmayın, ilk bölümde bayağı bir zorlandık. Aptalca davrandık da. Hop. Ya yanlışlıkla kullandım amına koyayım ya. Bu ne? Tamam biliyoruz amına koyayım.
Şimdi buradan ne yapıyoruz? Şifreyi mi açıyoruz? Bu kapı kilitli. 25 buranın mı lan yoksa? 25. Açtım ki orospu çocuğu. Ne oluyor oğlum? Burada bir not var. Notu çekmemi istiyor. Hop çektim ki. Ama amına kodum senin de otula bokula da anın olmaz amına koyayım. Kuzu resmiyle bile anısı var. <laughs> Tamam tamam. Tamam tamam. Tım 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 geç. Geç amına kodumun çocuğu geç ya. Uy. Ayen nece bu? Hadi. Kaçamayınca da 3 yıldız vermemiş amına koyayım. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum, bu ne? Tanıtım mıydı lan az önce benim oynadığım? Devam et. Abo biz tanıtımını oynuyormuşuz amına koyayım. Tanıtımında bile yakalandıysak. Görevler. Bir. Allah Allah. Vay amına koyayım. Vay. Tam oyunda yarrağı yiyeceğimizi söylüyor. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. Bu bölümün devamının gelmesini istiyorsanız abi devam yazarak yorumlara veya like'la destek verebilirsiniz. Yani devamını çeker miyim çekme miyim bilmiyorum. Yani sizin yapacağınız yorumlara, videonun beğenisine ve abone sayısına bağlı videodaki. Ona göre ayarlayacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın canlarım.